Hepinize merhaba Tekno İmpo takipçileri. Bugün yanımda J B L Go iki var. Yalnızca birkaç yıl içinde on milyondan fazla satan J B L Go serisi J B L Go iki ile devam ediyor ve günümüzde de hala J B L Go iki çok fazla rağbet gören bir ürün. Peki bu ürün iki bin yirmi yılında satın alınacak kalitede mi? Yani bu ürünü satın almalı mısınız? Bugün de kullanmış olduğum bu cihaz hakkında sizlere bilgiler vereceğim. Yani satın alınır mı alınmaz mı bu konu hakkında bilgiler vereceğim. Öyleyse hiç beklemeden videoya geçelim. Öncelikle cihazla ilgili ilk dokunmak istediğim konu cihazın boyutları. Cihazın boyutları oldukça güzel, küçük ve hafif bir yapısı var. Yaklaşık yüz seksen gram bir ağırlığı var. Ee, bu sayede hani çantanızda, hatta cebinizde dahi bir yerden bir yere bu cihazı kolaylıkla götürebilirsiniz. Cihazı başka bir cihaza bağlamak için Bluetooth dört nokta bir teknolojisini kullanabiliyorsunuz. Bununla beraber dilerseniz A U X kablosuyla da bu cihazı bağlamanız ve kullanmanız mümkün. Cihazın tasarımı da oldukça hoş. Üzerinde bir adet açma kapama, Bluetooth, ses kısma, ses açma ve sesi durdurup başlatma tuşu bulunuyor. Diğer bir yüzeyinde ise Go iki yazılı bir kısım buluyoruz. Bu kısım biraz zor da olsa açılıyor ve bu açıldığında altında bir adet mikrofon, A U X girişi ve, ve bununla beraber U S B şarj girişini de görüyorsunuz. Arka tarafında ise yine bir J B L, gömülü bir J B L, e, yazısını görüyoruz. Ön tarafı tamamen metalden yapılmış ve yine üzerine bir J B L logosu basılmış. Alt tarafında ise dört tane minik ayak ve, e, belirli sertifikalar, yazılar bulunuyor. Bunun dışında cihazın üzerinde herhangi bir yazım ya da tuş yok. Cihazın kutusundan cihazın kendisi, bir adet U S B kablosu ve kullanım kılavuzları çıkıyor. Bunun dışında kutunun içinden herhangi bir A U X kablosu ya da bağlantı kablosu çıkmıyor. Cihaz tamamıyla su geçirmez ve I P X yedi sertifikasına sahip. Böylelikle bu cihazı herhangi bir havuz kenarında vesaire tamamen güvenle kullanabilirsiniz. Su geçirmez olduğu zaten kutusunun üzerindeki tasarımdan da belli oluyor. Üzerine bir su, e, şeyi yapmışlar, deseni yapmışlar. Dilerseniz aramalarınızı bu cihaz üzerinden açıp kapatabiliyorsunuz. Bunun bu cihaz üzerinden konuşma yapabilmeniz için de dediğim gibi şu Go iki yazan kısmın altında bir tane de minik mikrofon bulunuyor. Bu mikrofon sayesinde bir, e, görüşme yapabiliyorsunuz. Ancak tabi üzerindeki mikrofon çok böyle kaliteli bir şey değil. E, bunu da bilerek alın. Gerçi zaten bu bir mikrofon değil, bunu hoparlör olarak alıyorsunuz. Size bunu sunması bir artı bence. Bunun dışında yine kutusunun üzerinde beş saat oynatma süresinin olduğundan bahsetmiş. E, bu cihazın üzerinde beş saat yazmasına kıyasla bunu beş saatten daha fazla bir süre kullanabiliyorsunuz. Yani kullandığım kadarıyla edindiğim, e, bilgiler ve deneyimlerle söyleyebilirim ki beş saatin üzerinde bir kullanım ömrünü sizlere sunuyor bu cihaz. Tabi maksimum performans, yani full seste işte ve Bluetooth'ta kullandığınız zaman işte beş saat olarak doğrudur. O ş-, o şekilde bir kullanımı vardır. Ancak eğer bunu işte A U X'la bağlarım, sürekli Bluetooth'a bağlı tutmam, hep full seste kullanmam gibi, e, bazı şeyleri düşürürseniz bu cihazı beş saatten daha fazla uzun süre tek şarjda kullanabiliyorsunuz. Gerçekten çok güzel bir performans sağlıyor bu konuda. Bugüne kadar beni J B L ürünlerinin hiçbir tanesi üzmedi. Gayet memnunum Clip ikiden de Go ikiden de.
Kesinlikle tavsiye ederim. Fiyatının hakkını oldukça veren bir cihaz. Zaten şu anda da ortalama üç yüz lira üzerinde internet üzerinde bir satışı olsa da e, biraz araştırmayla iki yüz kırk liralarda, hatta bazen bazı indirimlerle daha ucuza bile bu cihazı bulabilir ve satın alabilirsiniz. Ben kesinlikle öneriyorum almak isteyenlere. Gerçekten çok kaliteli ve e, parasının hakkını veren bir cihaz. Evet arkadaşlar, zaten cihazın e, ses gibi incelemelerini duymak istiyorsanız bunlar da internette binlerce var. Ben sadece iki bin yirmi yılında bunu satın alınıp alınmayacağı hakkında sizlere bilgi vermek istediğim için bu videoyu çektim. Eğer cihazın sesini merak ederseniz internetteki diğer videolara bakarak kolayca cihazın ses karşılaştırmalarını ve ses performansını bulabilirsiniz. Videoyu daha çok fazla uzatıp böyle zamanınızı almak istemiyorum. Bu sebeple videonun sonuna gelelim. Aklınıza takılan sorular varsa cihazla ilgili yorumlar kısmında bu soruları yazabilirsiniz. Sizlerin sorularınızı cevaplamaktan zaten büyük bir zevk duyuyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, kanalıma abone olarak bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.